Merhaba sevgili akrepler. Yükselen burç veya ay burcu akrep olanlar, tabii ki kendi güneş burcu da akrep olanlar. Bakalım bu hafta ne yapıyoruz? on iki Ağustos on sekiz Ağustos arası sizleri neler bekliyor? Şimdi akreplerimizin en büyük özellikleri derinlikleridir, gizlilikleridir. Kendilerini çok ele vermeyi istemezler. Kendi içinde değiş tokuş yaşadığı konular vardır ama bu konuları çevresine çok yansıtmak istemezler. Şimdi sevgili akrepler, biliyorsunuz uzun süredir Mars İkizler Burcu'nda. Mars sizin yönetici gezegeniniz. Aynı zamanda Plüton. Plüton da aynı zamanda Kova'da. Yani iki tane hava enerjisinde sizin yöneticileriniz takılmış durumda. Şimdi daha havadar oldunuz. O içinizdeki gizlilikleri, derinlikleri artık eskisi kadar saklamak istemiyorsunuz. Daha entelektüel veya daha dışa dönük oldunuz. Fakat e, biliyorsunuz e, özellikle bu hafta Merkür Retrosu sizin on birinci evinizde retro yapıyor. Venüs'le birlikte. Şimdi eski konulara, eski olaylara daha duyarlısınız. Ve bu arada parası, para, maddi finans eviniz, karşıt finans evinizde Mars'ta ve Jüpiter var. Bazı paralar, alınmamış paralar, para yatırımları, yatırımla ilgili konular kafanızı bayağı böyle meşgul ediyor sevgili akrepler. Aslında başarılısınız da. Çünkü Jüpiter bu konuda size çok da şans veriyor. Fakat siz yine çok dikkatli olun. Çünkü Cuma'ya kadar Merkür Başak Burcu'nda retro yapıyor. Evet, size güzel bir enerji veriyor ama finans evinizi biraz sıkıştırıyor. Orada yanlış yatırımlar, aniden gidiyor, elinizden çıkacak olan paralar, bütün bunlar söz konusu olabilir. Bu da sizi birazcık yoracaktır. O yüzden lütfen sevgili akrepler, maddi konularda yatırımlarınızı güzelce takip edin. Ama çevrenizde de gereksiz sözler vermeyin. Aslında çevresel ilişkilerinizde de böyle eski olayları toparlayıp yenileme konusunda da uyumlu gidiyorsunuz. Ama Cuma'dan sonra Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Sizin kariyer evinizde Güneş'le birlikte hareket ediyor. Bu sanki biraz sizi zorlayacak gibi sevgili akrepler. Çünkü tepedeki o aslan gücü size kare veriyor. Evet, ama ısrarla kendi konularda işinizi yapacaksınız. Kendi işinizle ilgili ısrarları da hızlı ve istediğiniz gibi giderseniz her şey daha güzel kolaylaşacak. Yani gücünüzden hiçbir şey kaybetmeyin. İş konusunda Cuma'ya kadar fırsatları Cuma'dan sonra e, tepe kariyerinize aktarın ve güçlü olun. Yani bilgilerinizi toparlayın. Cuma'dan sonra bu bilgiler ve bu güç size lazım olacak. Yani sizin için en gerekli konular Cuma'dan sonra, orada bir sert açı var. Ama buna rağmen yatırımlar konusunda, parasal konusunda güzel gelirleriniz geliyor. Bunları nerede, nasıl yatırım şeklini değiştireceksiniz? Bu konuda biraz temkinli olun, hızlı gitmeyin diyoruz. Evet, sizi seviyoruz sevgili akrepler. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.